Yerler.
Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz.
Dünyanın durumu
Yasmin Nefis Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biz Seben yolu üzerinde sevgili dostlarım bir kere daha gelmiştik hatırlıyorsanız. Ben gezi videosu atmıştım kanalıma. Arkadaşlar burası Seben yolu üzerinde böyle bir akarsu var. Size daha önce de göstermiştim. Şöyle. Burası Seben'e giderken yol kenarında böyle çok güzel bir piknik yeri. Bizim mekanımız da burası. Bu şekilde. Karşı tarafa oturuyorduk ama bu sefer karşı tarafa oturmadık. Böyle oturduk bu sefer. Burası daha güzelmiş.
Merhaba. Aladağlara geldik gene.
Evet.
Bolu Aladağlar. Pikniğe geldik. Damat.
Seben anne.
Ha Seben.
Seben. <laughs>
Doğru.
Yani nazar oluyor.
Seben. Akarsu var.
Ama Aladağlar az ilerisi işte.
Aladağlar evet.
Yakın. Yakın sayılırız Aladağlara ya.
He.
Biraz yani biraz
Soframızı hazırladık. Annem,
Mangal mı bu? Kuyruğu ya biraz.
çocuklar, eşim.
Evet. Bacaklar da.
Eşim de burada, çocuklar da burada.
Aksana bacakları değil.
Şöyle soframızı göstereyim arkadaşlar.
Burnu kara değil. Ayakları daha kalın ve daha
Evet.
Şöyle patlıcan salatası
dik olmalı.
Kuyruk da zaten kıvrık değil yani.
yaptım. Hiçbir şey katmadım arkadaşlar. Böyle daha güzel oluyor sade. Şöyle domates söğüş yaptık. Kuru soğanla yiyeceğiz.
Evet.
Kangal
Ondan sonra böyle yaygılarımızı serdik. Barış da orada yatıyor.
Belki olmadı.
Sığır kuyrukları var bak anne burada da.
Cemal vardı galiba en son. O adamı da bir ziyaret etmek lazım.
Bizim hemen bir misafirimiz geldi. Ha?
Ha.
Ne oldu? Bu demin yıkanıyordu, çimiyordu.
Bunun da payını vereceğiz.
Ha?
Adam çok değişik ya.
Tevfik serinledi demin o ırmakta.
Normalde
Kim o değişti?
uçak mühendisi neydi adam? Bir diyor kangallar güzelmiş la diyor.
Şöyle mangalımız da pişiyor arkadaşlar.
40 yıl 50 yıl kangal araştırıyor.
Şöyle biberlerimizi közledik. Mantarlarımız. Burada kırmızı et. Böyle arkadaşlar.
Bu mangala 3 mangal süresi fazla.
Güzel bir piknik alanı.
Ben mangal
Bunu pişiriyor, ben yiyorum.
Karşıda da bir aile piknik yapıyor sevgili dostlarım.
bayan bırak.
Güzel, burayı çok beğendik.
Karnım ağrıyor.
<laughs> Tevfik davetsiz misafir.
Bak, sırlara.
Ne yapıyorsun orada? Şşt! Bu var ya o köyün köpeği Tevfik. Şurada hemen yakında köy var ya. Bence mantarların hepsini yapalım herhalde oğlum. Ben yenecek gibi. Yapalım yapalım.
Öyle gözüküyor.
Evet. Yenir bence ya.
Ha. Ne oldu?
Çok güçlü.
Evet.
Güçlü değil mi?
Koparta koptun mu?
Ne yapıyormuş benim Barış'ım?
Şah da güçlü ama Hiç kopmadı.
Ne yapıyormuş benim Barış'ım?
Güçlü değil ama.
Doğru kullanırsan güçlü şah. Vezir daha güçlü.
Deniz.
Hı. Ne yapacaksın?
Denizci. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma tekrar. Yasmin Nefis Tarifler'e hoş geldiniz. Size böyle güzel yerleri gösterelim diye video çekelim dedik. Böyle arkadaşlar soframızı da kurduk. Bugün bizim böyle olsun.
Ama ne yapamıyor bak.
Kendimi de göstereyim dedim.
Şöyle yapabiliyor. Öyle yapabiliyor. Ne yapamıyor.
Yapıyor işte bak. 1, 2, 3, 4. L yaptı.
Biraz onları yağlasa mıydık?
Bir de beyazlar yapıyor.
Böyle arkadaşlar. Sığır kuyruklarına bak. Şurası Seben'e giden yol sevgili dostlarım. Arabamız orada. Ağaçların arasındayız. Bakar mısınız arkadaşlar? Biz buraya birkaç kere geldik. En son burada pide yemiştik değil mi?
Evet.
En son pide yedik burada.
Evet.
Hava soğuktu, sonbahardı.
Sonbahar. Yasin götürüyor.
Pide, kuşbaşılı falan kıymalı pide yaptırmıştık.
Ne güzel su akıyor değil mi?
Hava sıcak yani bak su bile serinlik vermiyor ya. Ama birazdan burası eser.
Seben tarafına geldik. Hani
Böyle suyun kenarındayız sevgili dostlarım.
koyun havası var.
Hakkınızı helal edin. Mangalı gösterdik arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Gelin beraber yiyelim diyeceğim ama olmayacak. Yani.
Onlar da orada mangal yaptılar.
Bir de düzgün eleştiri yapanlara da hakaret ediyor arada.
Deniz, Ozan, evet.
Fındık
Evet biraz
Oh.
falan diyor. O da biraz bozmaya başladı ama.
yaşlandı.
Huysuzlaştı ya.
Şimdi soğanla birlikte arkadaşlar yiyeceğiz.
Evet. Huysuz komedyenlerde bu oluyor bence. Biraz sinirli diyelim.
Ya mesela şey diyorlar.
Aynen. Normal hayatta komik falan değil bu.
Patlıcanı ben böyle seviyorum dostlarım.
Kara filmler çıktı ya.
Hiçbir şey koymadan böyle daha güzel oluyor.
Adam biri bir şey demiş. Abi bence şu yönden şöyle yapsanız daha iyi olabilir demiş.
Ondan sonra sırf yağ ve
Sen
Eleştiri yapmış.
tuz kattım ben buna.
nereden bileceksin? Fındık yazmış adama. Ya.
Adamı niye küçümsüyor?
Adam şey dememiş ki. Ulan böyle film mi olur falan.
Aldım. Belki <laughs> adam belki 10 yıllık sinema okudu, ne biliyor?
Yani öneride bulmuş zaten.
Birazdan tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Abi kötü iyi olmuş demiyor. Böyle yaparsanız daha iyi olabilir diyor.
Allah.